Bundan sonraki hayattaki beklentin ne abi? Yani ne yapacaksın yani şimdi?
Beklenti değil, bir sürü hayallerim var.
Ne özellikle?
İnşallah o hayallerim var.
Yapmak istediğin şu an? Tiyatroyu anlat. Ondan başka?
Tiyatroyu yapacağım. Tek kişilik gösterim var bir de benim halen süren, bir yıldır söylüyor, yapıyor.
İyi bayramlar.
İyi Bayramlar adıyla bir tek kişilik gösteri. Sahneye çıkıp bir tür stand-up, anılarımı anlattığım, hikayelerimi yan yana getirip müzikle süslediğim, bağlamalı gitarlı, şarkılı, türkülü bir gösteri. Onu sürdüreceğim, onu geliştirmeye çalışıyorum bir taraftan. Bir taraftan ayıptır söylemesi, bir eksiğim kalmasın diye bir de romana başlıyorum. Roman yazacağım. Yazıyorum yani, başladım.
Kitap yazdın mı hiç abi?
Hayır. Binlerce sayfa yayınlanmış hikayem, makalem, röportajım var ama bir kitap yazmadım.
Keşke kitap abi.
Ona yeni başlıyorum.
Mutlaka kitabın olsun abi.
Bakın tabii ya, gören kitapsız diyor, küfrediyor. Artık bu durumu düzeltmem lazım.
Ama Soner abi kitap gerçekten o kadar etkileyici bir şey ki.
Biliyorum sen 20 baskıya ulaşınca tabii atıyorsun bize. At Martini, Debreli Hasan, hadi bakalım. Bu arada ciddi söylerim, adamın kitabı 20.
Abi şimdi
baskıda.
Evet Soner abi inşallah senin kitabında 20 baskı yapar ama çok zor abi, bir şey onu söyleyeyim.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
<laughs> Sağ ol. Çok moral verdin.
Boş boşuna heveslenme abi.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Yani benim 2 sene sürdü ama hala yok satıyor.
Yaşa. Neyse.
Bulamazsın. Soner abi bugün çok keyifliydi ya.
Tebrik ederim.
Vallahi, Allah razı olsun senden.
Ne güzel abi, ne mutlu. Ne mutlu, ne mutlu.
Hem kulağımızın pasını sildin, hem mutlu olduk. Bir de mutlu güzel şeyler söyledin.
Çok güzel.
Ağzına sağlık.
Abi siz mutlu, ben mutlu, Lerzan mutlu. Hayatta daha önemli bir şey yok.
O zaman abi hep beraber bir şey söyleyelim de bitirelim bunu.
Hadi bakalım dostlar.
Arkadaşlar hepiniz gelin.
Koro toplaşın.
Hadi arkadaşlar herkes gelsin.
Bahçe duvarından açtım.
Bahçe duvarından açtım.
Sarmaşık güle dolaştım. Sarmaşık güle dolaştım. Öptüm sevdim,
helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim.
Yanıyorum,
yanıyorum, yanıyorum hele.
Mail oldum
Gonca güle.
Acem şalı
İnce bele.
Ray lay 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 ray lay lay lam da lay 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 ram ram bam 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 ray lay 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 lay. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, dertlere
bıraktın beni,
dertlere bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın Beni yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Beni yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Mail oldum gonca güle.
İnce güle.
Acem şalı ince bele.
Bonca bele.
Mail oldum gonca güle.
Gonca güle.
Acem şalı gonca güle.
Etmeyelim gonca güle.